C T Haber olarak haftanın ilk günü ve haftanın son günleri siz değerli takipçilerimiz için altın ve döviz fiyatlarını Özaltın Atasay'ın katkılarıyla değerlendirmeye devam ediyoruz. Özaltın Sarrafiyye'nin finans uzmanı Emre Karabulut döviz ve altın fiyatlarını sizler için değerlendirdi.
Hafta aslında haftayı açtığımız gibi kapattık diyebiliriz. E, hafta başında dediğimiz gibi biraz yatay bir süreç bekliyoruz demiştik. E, haftayı başında on yedi bin dokuz yüz civarında açan dolar şu an on yedi bin dokuz yüz elli seviyelerinde kapatıyor. E, on sekiz direnç, direnç demiştik ama onu kıramadığı için bu seviyelerde kapatabilir, e, demiştik ve bu şekilde kapattı. Aynı şekilde on sekiz bin üç yüz elli dört seviyelerini açan Euro da on sekiz bin beş yüz seviyelerinde şu an ve o şekilde kapattı diyebilirim. Altın, e, bin yirmi beş bin otuz aralığındaydı. bin kırka kadar çıktı düne kadar. Hani öyle söyleyeyim. bin kırktan sonra yine tekrar geldi. Şu an bin otuz bin otuz beş seviyelerinde. Hani beklediğimiz gibi geçti diyebiliriz bu hafta. E, zaten, e, biz iki hafta artık yatay, hani iki haftadan sonra, e, açıklamaların oldu hafta. Mesela bu önümüzdeki haftada biraz daha yatay seyredeceğini düşünüyoruz ama önümüzdeki haftadan sonra biraz daha, e, açıklamalar, faiz açıklamalarından sonra biraz daha hızlı bir şekilde yükseliş ve düşüş olabileceğini şey yapıyoruz ama biz, e, yaklaşık yılbaşından beri, yani yılın, e, yılın başından beri öyle söyleyeyim. E, yaklaşık olarak hep söyledik, bu fiyatlardan hep alım yapılabilir. E, yıl sonunda bin yüz bin iki yüz seviyelerini görebileceğimizi söyledik. E, biz Eylül'den sonra biraz daha bir, e, yukarı doğru yavaş yavaş tırmanabileceğini öngörüyoruz geçen yıl gibi. Yani şu an için bu haftada, e, yat-, bu haftayı yatay kapattık, önümüzdeki haftayı da öyle görüyoruz diyebilirim.